Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin setinden yepyeni kamera arkası kareler geldi. Yeni gelen karelerde Mert Ramazan Demir'in de pozları var. Yeni gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.